İntegralde alan yedi. Bu videomuzda bir soru üzerinden integralde alan konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Y eşittir kök x eğrisi, x eşittir dokuz doğrusu ve x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Öncelikle bu kapalı bölgenin alanını çizmemiz lazım ki o alanı veren integrali doğru bir biçimde kurgulayabilelim. Y eşittir kök x eğrisi şu şekilde bir eğrimizdir. İçini sıfır yapan noktadan başlayıp bu şekilde bir görüntüye sahiptir. Y eşittir kök x. X eşittir dokuz doğrusu, x ekseni üzerinde dokuz buraya diyelim. X eşittir dokuz doğrusu da bu şekilde. Ve x ekseni arasında kalan kapalı bölge. Kök x, x eşit dokuz ve x ekseni. Aradığımız alan zaten burası. Bir tane kapalı bölge ortaya çıktı. Bu alanı hesaplamak da oldukça basittir. sıfırdan dokuza kadar x eksenin üstünde bir alan olduğu için integralin başına eksi koymuyoruz. Eğer ki altta bir alan olsaydı integralin başına eksi koymamız gerekirdi. Çünkü integral negatif çıkardı. Alanı vermesi için başına eksi koymak gerekirdi. Burada üstte olduğu için böyle derdimiz yok. Direkt kök x eğrisiyle x ekseni arasında kalan alan. O yüzden herhangi iki fonksiyonun çıkartmasını da yapmamıza gerek yok. İntegralin içerisine direkt kök x'i koyuyoruz. Dx. Bu gördüğümüz integral buradaki alanı verir bize. Kök x'in integralini alacak olursak bu x üzeri bir bölü ikidir. Üssü bir arttırdık üç bölü iki. Oluşan üsse böldük üç bölü iki. Bunda dokuz ve sıfır koyacağız. üç bölü ikiyi ters çevirirsek iki bölü üç x üzeri üç bölü iki olur. dokuz ve sıfır koyacağız. Önce dokuzu koyalım. iki bölü üç çarpı dokuz üzeri üç bölü iki. sıfır koyunca zaten sıfır eder orası. dokuz yerine üçün karesi yazalım. iki bölü üç çarpı üçün karesinin üç bölü ikinci üssü. İçerideki iki ile dışarıdaki üç bölü ikiyi çarparsak çarpmada bu ikiler birbirini götürür. iki bölü üç çarpı üç üzeri üç kalır. üç üzeri üç yirmi yedidir. iki bölü üç ile de yirmi yediyi çarpacak olursak buradan dokuz kalır. iki kere dokuzdan da on sekiz olarak burada bize sorulmuş olan alanı bulmuş oluruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.